Arkadaşlar merhaba. Videoyu izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve merak ettiğiniz soruları yorumlar bölümünde sormayı unutmayın.
Bu metinde numaralanmış cümlelerin hangisinde deyim vardır? Bakalım. bir. Daniel Nettl ile Suzanne Romain'in ortak çalışması Kaybolan Sesler ilk baskısıyla karşımızda. Burada herhangi bir deyim söz konusu değil, eledim. iki. Kitap şu an yeryüzünden silinen dilleri ele alıyor. Burada ele almak deyimi söz konusu. Cevap iki gibi bir dursun bakalım. üç. Kitabı okuduktan sonra bu konu üzerine dokümanlar toplamaya başladım. Herhangi bir deyim söz konusu değil, eledim. dört. İki yazarın bu değerli çalışmaları ile ulaşmak istedikleri de bu olmalı. Burada da herhangi bir deyim söz konusu değil, eledim. Deyim sadece ikinci cümlede ele almak olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Dolayısıyla cevabım Bursa. Bu metinde numaralanmış cümlelerin hangisinde ikilemeye yer verilmiştir? Bakalım. bir. Adada elektrik yoktu. Jeneratör yalnızca akşamları belirli saatlerde çalışıyordu. Burada ikileme söz konusu değil, eledim. iki. Televizyon yoktu, müzik yayını yoktu, araba, motor sesi, cep telefonu sesleri yoktu. Burada da ikileme söz konusu değil, eledim. üç. Teknolojiden uzakta zaman ve yer kavramını unutmuş bir başka gezegende yaşıyor gibiydik. Burada da ikileme karşımıza çıkmadı, eledim. dört. Denizden dalgaların ve tropikal kuşların çıkardığı seslere zaman zaman balıkçı tekneleri eşlik ediyordu. Burada arkadaşlar zaman zaman ifadesi bir ikilemedir. Dolayısıyla cevabım Denizli olacak. Yalnız şunu hatırlayalım. İkileme ne demekti? Anlamı güçlendirmek amacıyla aynı sözcüğün ard arda yenilenmesi, anlamları birbirine yakın ya da karşıt olan veya sesleri benzeşen sözcüklerin ard arda kullanılmasıydı, tekrar edilmesiydi. Bu şekilde baktığımda zaman zaman ifadesi ikilemedir. Dolayısıyla cevabım Denizli'dir. Bu metindeki numaralanmış deyimlerle ilgili yargılarından kaç tanesi doğrudur demiş. Önce yargıya sonra deyime bakalım. İlk yargım şu. Birinci deyim büyük bir üzüntü içinde bulunmak anlamındadır demiş. Kan ağlamak deyimini vermiş. Evet, bu doğrudur. Artı koydum. İkinci yargıya bakalım. İkinci deyim çok hastalanmak anlamındadır demiş. İkinci deyime bakıyorum. Kan beynine sıçramak e, deyimini vermiş arkadaşlar. Bu yargı yanlıştır. Neden? Çünkü kan beynine sıçramak deyimi çok sinirlenmek anlamında kullanılan bir deyim. Üçüncü yargıya bakıyorum. Üçüncü deyim itiraz edememek anlamındadır demiş.
Kan çekmek deyimini vermiş arkadaşlar. Kan çekmek genetik olarak birine yakınlık hissetmek, akrabalara yakınlık hissetmek anlamında kullanılan bir deyim. Dolayısıyla bu yargı yanlıştır. Dördüncü yargıya bakalım. Dördüncü deyim nereden veya kimden çıkar sağlanabileceğini bilmek anlamındadır diyor. Dördüncü deyime baktığımda ise kan alacak damarı bilmek deyimini vermiş. Dolayısıyla bu yargı da doğru oluyor arkadaşlar. Bu deyim nereden veya kimden çıkar sağlanabileceğini bilmek anlamında kullanılmış bir deyimdir. Dolayısıyla B şıkkındaki iki cevabı benim cevabım olacaktır. İki tane e, e, yargıya artı koydum. Yani iki tane yargı doğrudur. Cevap Bursa. Aşağıdakilerden hangisi Konfüçyüs'e göre insan olmanın gerekleri arasında yer almaz? Bakalım Konfüçyüs ne demiş? Elde edilecek bir menfaati olduğu halde adaleti düşünen, tehlike karşısında hayatını hiçe sayan, verdiği sözü unutmayan insan tam insandır. Konfüçyüs. A. Zorunluluk karşısında yaşamını tehlikeye atabilmek. B. Sözünde durmak. C. Adaletle hükmetmek. D. Vicdan sahibi olmak. Şimdi arkadaşlar burada tehlike karşısında hayatını hiçe sayan derken A şıkkını elemem gerekiyor. Verdiği sözü unutmayan derken B şıkkını elemem gerekiyor. Sözünde durmayı ifade ediyor. Ee, adaleti düşünen derken de C şıkkındaki adaletle hükmetmek ifadesini elemem gerekiyor. Yalnız D şıkkındaki vicdan sahibi olmak ifadesine ben metinden ulaşamıyorum. Dolayısıyla cevabım Denizli'dir. Bu metin aşağıdaki atasözlerinden hangisiyle tamamlanmalıdır? A. Açlık ile tokluk arası yarım yufka. B. Yarım elma gönül alma. C. Yarım hekim candan, yarım hoca dinden eder. D. Bin bilsen de bir bilene danış. Okuyalım metni, hangisiyle sürdürülebilir bakalım. Bazı insanların sevmediğim bir özelliği var. Her şeyi bilmeleri. Sakın unutmayın ki kimse her şeyi bilemez. Her alanda uzmanlık kazanamaz. Her alanda uzman, her konuda bilgili olduğunu iddia edenler, bildiklerini iddia ettikleri hakkında belki biraz bilgi sahibi olabilirler. Hiç bilmemek biraz bilmekten iyidir. Çünkü nasıl devam ettirebilirim arkadaşlar? Hiç bilmemek biraz bilmekten iyidir. Çünkü yarım hekim candan, yarım hoca dinden eder. Yani bazı şeyleri yarım, yani her şeyi aslında yarım bilmek tehlikelidir. Tamamını, detaylarını öğrenmem gerekir. Dolayısıyla cevabım C şıkkıdır.
Bu metindeki altı çizili sözün yerine aşağıdakilerden hangisi getirilebilir? Son zamanlarda aynı tornadan çıkmış eserlerle karşılaşıyoruz. Şimdi arkadaşlar devamını okumama bile gerek yok. Size çünkü aynı tornadan çıkmak ifadesini açıklayacağım. Şimdi torna dediğim sanayilerde kullanılan bir cihazdır. Onu ayarlarlar. Belli ölçülere, belli santimetrelere, milimetrelere göre ayarlarlar ve ham maddeyi bu cihaza bağlarlar. Bu cihaza bağladıkları ham maddeyi torna dediğimiz araç hep aynı şekle ayarlanan ölçüye göre bir ürün olarak ham maddeyi çıkartır. Yani her şeyi birbirinin aynı yapar. Eserler de aynı tornadan çıkıyorsa arkadaşlar birbirinin aynı olan eserleri kastediyor demektir burada yazar. Dolayısıyla cevabım A şıkkıdır.